Merhaba arkadaşlar. Şimdi ee, ne demiş bize? A D E açısı, yani şurası alfa kadarsa burası da alfa kadar. Bu açıların eşitliğini kullandık. altı, sekiz, on ikiyi yerleştirdik. Bakın şuraya teta kadar dersek şu küçük üçgenin açıları alfa ve teta. Alfanın karşısına altı yazıyor, teta'nın karşısına sekiz yazıyor. Büyük üçgende de alfa ve teta var. Arkadaşlar alfanın karşısında ne yazıyor bilmiyorum. Orayı istiyor zaten bizden. A B. Teta'nın karşısında ise on iki yazıyor. Buradaki içler dışlar çarpımından biz bu olayı çözeriz. altı kere on iki yetmiş iki yapıyor. O zaman sekiz ile x'in çarpımının yetmiş iki olması için x'i kaç seçmelisiniz? dokuz seçmelisiniz. Doğru cevap B seçeneği. Evet, soru iki. Şimdi arkadaşlar şurası alfa kadar olursa iki iç açının toplamı bir dış açıdır. Buraya da alfa yazmalısınız. Buradan şunu söyleyebilirim. Şu soldaki üçgende alfa açısının tanjantını yazmak istersek altı bölü dört. Aynı açının tanjantını burada yazmak istersek x bölü sekiz deriz. Buradan dört x eşittir altı kere sekiz kırk sekiz. X de buradan on iki olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Soru üç. Biraz büyütelim bunu. Şimdi demiş ki C noktasında ağacın boyunu ölçmek isteyen Ahmet B noktasına ayna koyuyor. Burada şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Ayna geldiği açıyla yansır. Düzlem ayna olduğu için yani şu açılar birbirine eşit olmak zorunda. E şimdi bunların boyları da aynı zamanda buraya dik. Tamam. Bunları yazdım. Şimdi A B iki virgül dört ise tamam on virgül sekiz ise on virgül sekizden iki virgül dört çıkarırsak ne kalır arkadaşlar burada? sekiz virgül dört kalır. B C uzunluğu da bu. Şimdi demiş ki Ahmet'in göz hizası yerden bir virgül altı metre uzaklıkta demiş. Tamam. Ağacın boyu kaç metredir diye soruyor. Arkadaşlar şurada bir dik üçgen var. Yine tanjant alfa ile yaparsam, tanjant dediğim bildiğiniz eğim. Yani yükseklik bölü taban. Çocuğun boyu bir virgül altı. Aynaya uzaklığı iki virgül dört. Burada tanjant alfa yazarsak ağacın boyu, onu istiyor zaten, h dedim. Aynaya olan uzaklığı ağacın sekiz virgül dört olacak. Şimdi şunlar sadeleşir. on altı bölü yirmi dört yani sekize böldük iki, sekize böldük üç olur. H da buradan kaç çıkar onu istiyor bizden. Şimdi üç ile sekiz virgül dördü sadeleştirsek iki kere üç altı, iki virgül sekiz. İçler dışarı çarpımın h eşittir iki çarpı iki virgül sekizden beş virgül altı gelecek. Doğru cevap C seçeneği.
Evet, buraya geldim. İki açının eşitliğini vermiş. Alfa kadar, alfa kadar. Daha sonra şuraya da teta kadar diyorum ben. Üçüncü açılarda mecburen eşit olacak. Buraya da ne diyelim, hatta beta diyelim. Şimdi şu küçük üçgenin açılarıyla en büyük üçgenin açıları aynı. Ve baktığımda alfanın karşısında küçükte dokuz yazıyor. Beta'nın karşısında sekiz yazıyor. Teta'nın karşısında dört yazıyor. Alfa, beta, teta sırasıyla yazdım. Büyük üçgende alfanın karşısını bilmiyorum tam olarak. A C yazıyor. Beta'nın karşısına baktığımda bakın büyükte ne yazıyor? dokuz artı x yazıyor. Teta'nın karşısında ise altı yazıyor. Bu oran birbirine eşit olacak. Zaten benzerliğin tanımı bu. Baktığınızda dördün iki katı sekizmiş. O zaman altının iki katı şuranın on iki olması lazım. X'in de üç çıkması gerekiyor. Evet. Buraya geldik. Şimdi A B C üçgeni ile E D C üçgeni benzermiş. Yani A B C üçgenindeki A açısıyla E D C üçgenindeki D açısı birbirine eşit demiş. Ee, pardon, E açısı birbirine eşit demiş. Yani burası yetmiş beş. Daha sonra şu D açısıyla da B açısı eşitmiş. Yani burası da X demiş. C açıları da birbirine eşitmiş. Yani şu açılar birbirine eşit. Şimdi buradan neyi anlarız arkadaşlar? Ee, şuraya da ne diyelim? Alfa kadar diyelim, alfa kadar diyelim. Şimdi A C diktir C D, o da tamam. E, alfalar eşitse kırk beşer derece olmaz mı bunlar zaten? Değil mi? Ne diyeceksin o zaman? yetmiş beş, kırk beş daha yüz yirmi. O zaman yüz seksen olması için x'in de altmış derece olması gerekir. Doğru cevap C seçeneği. Evet. Soru altı. Şimdi arkadaşlar şu açılar eşitse bunların bütünlerleri de eşittir değil mi? Bizden sanırım bunu saklamaya çalışmış. Bunu yazdım. Ne demiş bana? B'de B'de altı demiş. iki demiş. Bizden F E istiyor. Yani şu mesafeyi istiyor. E şimdi bunu biraz daha büyüteyim ben. Hatta mavi renk kullanayım daha iyi görün. Arkadaşlar bakın şu açılar birbirine eşittir. Geriye kalan şu açıları iki noktayla gösterirsek bunlar da birbirine eşit çıkıyor. Demek ki şurada o tabii kelebek değil papyon benzerliği var. Ne demek burada? İki noktanın karşısında iki yazıyor. Boş açının karşısında altı yazıyor. Kaç katı? üç katı. O zaman iki noktanın karşısında F E yazıyor. Bilmiyorum onu. X. Bunun üç katı boş açının karşısındaki üçe karşılık gelmeli. Çünkü oran korunmak zorunda. Oranlar aynı olacak. X de buradan bir olacaktır. Doğru cevap B seçeneği.
Evet, buraya geldik. Şimdi şurası alfa kadarsa şurası da alfa kadar. Şu açılar eşitse şu açılar da birbirine ne olur? Eşit olur. Peki bu açıların eşit olması bunların şuraların da eşit olduğu anlamına gelir. Şimdi A B C üçgenine bakarsanız alfa ve teta'dan oluşuyor. A D E üçgenine bakarsanız o da alfa ve teta'dan oluşuyor. Şimdi diyorum ki A B C üçgeninde alfanın karşısında bakın üç yazıyor. Teta'nın karşısında da kaç yazıyor? altı yazıyor. Demek ki benzerlik oranı bir bölü ikiymiş. Pardon, benzerlik oranı değil. Benzerlik oranı iki üçgen için olacaktır. Yani oran bir bölü ikiymiş. Buradan baktığımızda, buradan baktığımızda alfanın karşısında dört denk gelmiş. Teta'nın karşısında da üç artı x denk gelmiş. Buradan sekiz eşittir üç artı x. X de buradan beş olacaktır. Arkadaşlar şöyle bir bunun bir de formülü var. Onu da size göstereyim. Şu açılar eşit verilirse, şu açılar eşit verilirse, hani bizim normal benzerliğimiz vardı ya. Şimdi oldu şöyle dördün dört artı iki oranı diyorduk. Burada çarpım alıyorsunuz. dördün dört artı iki ile çarpımı, üçün üç artı x ile çarpımı. Şimdi sol tarafa baktığımızda altı kere dört yirmi dört. O zaman üç ile neyi çarparsak yirmi dört olur? sekiz. üç artı x sekiz ise x yine buradan beş çıkacaktır. Bu da bu soru tarzının formülü diyebilirsiniz. Şimdi burası alfa kadar olsun. Burası alfa kadar olsun. Şuraya da teta kadar diyelim. Şimdi şu açıyla da üçüncü açıyla da şu üçüncü açı eşit. Şimdi baktığımda, baktığımda alfanın karşısında şu üçgende x yazıyor. En büyük üçgende alfanın karşısında dört yazıyor. Daha sonra arkadaşlar şu çift çizgi açısının karşısında dört yazıyor. En büyük de çift çizginin karşısında ne yazıyor? X artı altı yazıyor. Yani ne gelmiş? X çarpı x artı altı eşittir dört kere dört on altı. X'i iki seçerseniz iki kere sekiz on altıdan dolayı sağlayacaktır. Yani cevabımız E seçeneği. Evet, buraya geldim. Şimdi şu açı ortak. Bu sefer bir tane açı var. Burada açının kollarını ölçüyorum. beş var, yedi var. Bunları küçükten büyüğe yan yana yazdım. Büyükte bakıyorum. on dört var, on var. Bunları da küçükten büyüğe yan yana yazdım. Sonra dua ediyorum. Allah'ım inşallah oran tutar diye. Oh güzel tutuyor. O zaman bu oran aynı zamanda açının karşısındaki kenarları da sağlamak zorundadır. Bakın oran bir bölü iki, bir bölü iki, x buradan sekiz olacak. Bu benzerlik çeşidine de kenar açı kenar benzerlik çeşidi denir. Yani iki kenarla bir açıyı kıyasladım.
Evet, buraya geldik. Şöyle biraz daha büyütelim. Arkadaşlar katlama sorularında bileceğiniz mantık şu. Katlanan şekli eski haline geri getir diyeceğim. Adam zaten sana bunu getirmiş. Biraz daha inceltelim. Hiç üzerinden geçmeyelim. Gerçi getirmiş. Yani şuradaki kapanmış şekli eski haline geri getir. Bunun anlamı şu. Burası E C kadarsa burası E C kadar, bu bir. Ve şurası da ne olacak? Açıortay olacaktır. <coughs> Burası on iki birim kadar. D C şurası on birim kadar. O zaman burası da on birim kadar olacak. E yavrum burası sekiz kadarsa burası da sekiz kadar olacak ve şurası da altı kadar. Yani bakın şurada altı, sekiz, on üçgeni var değil mi? E şimdi bize B E lazım. B E'yi bulursak oradan şuradan işi götürürüz. E şimdi şu bir üç, dört, beş üçgeni, yani bunu şöyle düşündüğünde şu açıya baktığımda şu açının sinüsü altı bölü on. Küçük üçgende. Büyük üçgende de on iki bölü K diyelim. K dediğimde tamamı. Ne olur o zaman K buradan? altının iki katı ise onun iki katı yirmi. yirmi olması için buranın on iki olması lazım. Ha, burası on ikiymiş. X ile sekizin toplamı on iki ise X buradan kaç gelecek? dört gelecek. O zaman ne oluyor doğru cevabımız? Biraz küçültelim. Cevap A seçeneği. Evet, son sorumuza geldik. Şimdi A B C eşkenar üçgen. D E C de eşkenar üçgen. <coughs> D E C'yi zaten kırmızıyla belirtmiş bu adam. O zaman A B C'yi de ben maviyle belirteyim. Mavi dedik, siyah çıktı. Olsun. Biraz daha düzgün. Hı. Şimdi burası ne kadar? altmış derece. Şimdi şurası alfa kadarsa şurası teta kadar olsun. Alfa artı teta altmış. E, teta ile şuranın toplamı da altmış olacağı için burası da alfa kadar olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi <clears throat> baktığımda baktığımda şurası da kaç birim? on birim diyorum. E şimdi şimdi neresi x'miş bu arada? F C x'miş. Hmm. O diğer tarafı sorsa çok güzel çıkacaktı. E şimdi baktığımda baktığımda şu üçgen ne üçgeni? Alfa altmış üçgeni değil mi? Bu üçgen ne üçgeni? Bu da alfa altmış üçgeni. Demek ki bunlar benzer. E baktığımda alfa altmış açılarını birleştiren çizgi burada on iki. Burada ise on.
altmışın karşısında burada on var yukarıda. Aşağıda görüyorsunuz x var. Buradan on iki x eşittir yüz. X eşittir yüz bölü on iki. dörde böl yirmi beş. dörde böl üç. Demek x buradan yirmi beş bölü üç olacakmış.